Arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bir tane video paylaştım bugün. Oyun oynayacağız. İlk bir kere denemek için yapmıştım arkadaşlar. Şöyle bir şey ayarlayacağım hemen. Nerede otomatik döndürüyor. Neyse arkadaşlar. Şimdi Geometry Dash oynayacağım arkadaşlar. Oynayanlar yoruma yazsın arkadaşlar. Buraya neden girdim? Girdim. Arkadaşlar, ikinci değil veya ben bilmiyorum. Bu bayağı zor. İkinci açı. Çok yüksek. Bir 10 kere yapayım. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar, YouTube'a girdim, şöyle bir girelim. Bak, bu video yeni video yükledim. Shorts'tan bu bir de bu böyle arkadaşlar. Kim bakalım, Mbappe çıktı. Yorumlarda biri Ronaldo çıkmış ve daha 18 dakika önce yükledim arkadaşlar. Veya bu az önce yükledim.
Arkadaşlar, görüyor musunuz? İlk defa açtım da.
Arkadaşlar, şöyle bir Brawl Stars'a bayağıdır girmiyorum. Brawl Stars'a bir gireyim dedim.